Hocam çarşaf-ı şerif, şerif giyiyordum. Bir buçuk sene giydim. Çıkardım ama çok pişmanım. Ne yapmalıyım?
Tüh tüh tüh. Vah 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 vah. Allah'ım tekrar giymesini nasip eylesin. Allah'ım tekrar giymesini nasip eylesin. Allah'ım tekrar giymesini nasip eylesin. Çarşaf-ı şerif kadar büyük bir mücahitlik var mı ya? Var mı Allah aşkına ya? Yani şu soğukta üstüne manto da giyemiyorsun, içine giydiğin hırka var. Sıcakta bütün rengi çekiyor. Allah için gayret ediyorsun. Çarşaf giyiyorsun. Çarşaf insanın cenneti olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hanım Hazreti Ayşe annemiz cilbabı böyle anlattı. Cilbap biliyorsun dış elbisesi. Aldı sardı siyah elbiseyi üstüne. Abdullah bin Mesud Efendimiz hep bunları söyledi. Başka bir tefsiri yok o cilbabın. Çarşaf. Bakın Kabe-i Muazzama bizim namusumuz. Takdir ilahi rengi siyah, siyahla örtülmüş. Kadın bizim namusumuz, elmasımız. En iyisi siyah. En iyisi siyah. Çarşaf-ı şerif. Evet. Keşke devam etse. O kardeşimiz devam etsin. Ben çarşaf-ı şerife girmeye niyet ediyorum desin. Biz de ona çarşaf hediye edelim. Allah'ın izniyle. Buradan ona bir teklifte bulunuyorum. Çarşaf-ı şerifi çıkarmak ne demek ya? Yapmayın, etmeyin. Ne güzel bir yola girmişsiniz. Hocam harammış gibi bahsediyorsun falan. Böyle tepkiler de var biliyorsun değil mi? İşte efendim çarşafı çıkarttık da gavur mu olduk? Ben öyle bir şey demedim. Ama sen bana desen ki mesela, hocam ben bir ticaret yaptım. Örnek veriyorum. yirmi milyon kazanacaktım. Şu kadar verdim yirmi milyon. yirmi milyonu kaybettim. Üzülmez miyiz? Üzülürüz. Ne oldu? Canım mı gittik üzülüyoruz? Bak sağlıklısın yine. Üzülüyoruz. Çok büyük bir şey kaybettin. Ne yirmi milyon yani? Cennetin anahtarını bıraktın ya. E çarşaf giyince her şey çözülüyor mu? Giymeyince çözülüyor mu? <laughs> Hani Hazreti Ali Efendimiz demiş ya, ya varsa demiş ahiret. Ben yapıyorum, kârdayım demiş yani. Ya çarşaf farz mı değil mi? Ya en güzel tesettür biçimi insanların bakışlarını en iyi şekilde iten biçimdir. Çarşafın da hakkını vermeyenler var tabii bazıları da. Hele Efendi Hazretlerimize mensup olup çarşafın hakkını vermeyenler yarın Efendi Hazretlerimizle karşı karşıya gelirler. Bizim de geleceğim, benim de geleceğim çok konu var yani. Ameli olarak. Aman rabıta hususuna ayrılmayalım da usulüne uygun iş yapalım. Yapamıyorsak da usul budur demeyelim. Ben yapamıyorum diyelim. Efendi Hazretlerimizin usulü çarşaf-ı şerif şuradan bağlanacak. Alın açık olmayacak. Burası da böyle kapanacak. Bazıları mesela buradan yapıyorlar. Burası apaçık oluyor falan. Ee, onlar da doğru değil. Çarşafın da bir asaleti var. Çarşafın da bir kuralı var. Çarşaf giyip de böyle kocaman böyle kemer takmak olur mu yani? Çarşafın üstüne kot ceket giymek olur mu yani? Çarşafın üstüne bir daha şal bağlamak olur mu yani? Bunun bir usulü var. Tesettür demek gözleri itmek demek. İtmek. Gözleri çekmek demek değil. İtmek. Tabii ki erkek de bakma. Sen de ne bakıyorsun kardeşim? Çarşaflısına da, açık ablama da, açık kardeşime de, mini eteklisine de, sağına da soluna. Ne bakıyorsun? Gözlerini kapat, kafanı eğ. Öyle git.
Böyle kafa bir orada burada. Yani herkese, kendime de söylüyorum, erkeğine de kadına da birbirimizi cennete götürmek için uğraşalım. Cennetlik ameller yapmak için uğraşalım. Osmanlı devrinde genç bacılarımız sırtına sünger koyardı, böyle kambur gibi gezerdi. Niye? E beni bakıp da bir etkilenme etkilenme olmasın. Herkes işine baksın. Beni yaşlı kadın zannetsin. E çarşaf da çok öcü. E öyle olması lazım zaten. İçeriye helaline cici, dışarıya öcü. Bizde şimdi tam tersi. İçeride öcü, dışarıda cici. Bu olur mu? Olmaz. Yani içeride hiç süslenmiyor eşine, helaline. Dışarı çıkarken sanki böyle bir nereye gitti de yani. Şöyle yani. Ne oluyor ya falan. İşte efendim parfümler, bilmem neler, sürünmeler, makyajlar. E sen onun içeride helaline, haram maddeler yoksa içerisinde ne yapıyorsan yap. Böyle olması lazım. Sistem böyle olması gerekmiyor mu? Yani normali bu değil mi? Şu anda o kadar çok anormallikle karşı karşıyayız ki normalleri anormal zannediyoruz. Mesela bir adam dürüstlük yapıyor. Adam çok dürüst. Dürüstlük abidesi, herkes şaşırıyor. Vay anasını. Lan bu devirde bu melek mi lan bu falan? Tamam da normali bu. Herkes yalancı çakal olduğu için normalde anormal zannettik biz yani. Bilmem anlatabildim. Biraz uzatıyorum belki ama hakkınızı helal edin.